Merhaba İkranur.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Ne yapıyorsun? Bugün ne yapalım arkadaşlara?
Kura. Dondurma yaparım.
Öyle mi?
Hı hı.
O zaman öğrensin bakalım arkadaşlar bu dondurma yapmayı. Biz de yapalım.
Bir adet,
Nelerimiz var İkranur?
bir adet yumurtamız, bir adet ayranımız, bir süt.
Evet. Ayran değil İkranur o. <laughs> Evet, süt süt.
Unutmuşum. Bir adet sütümüz, bir adet şekerim, bir adet kokum, bir adet de çikolatamız, bir adet de kasemiz, bir adet de kapımız.
Dondurma kaplarım var değil mi? Dondurma yaptıktan sonra o kapları içine mi koyacaksın? Tamam o zaman. Nereden başlıyoruz kızım? Göster arkadaşlara.
Okunca
Evet. Kasemizi alıyoruz. Önce yumurtayı mı yapacağız? Aa, yumurtayı kırdıktan sonra kabını nereye koyacağız? Dur ben getireyim bir kap. Ne diyoruz İkranur? Yumurtayı kırıyorsun önce. Ben de öğrenmiş olurum bu sayede. Arkadaşlarla beraber. Ben de bilmiyorum nasıl yapılır yumurta dondurma. Evet, yumurtayı kırdın. Evet. Çok güzel. Evet. Evet arkadaşlar.
elim battı.
Şimdi biz yumurtayı kırdık. Elinin batacağını bildiğim için İkranur sana ıslak mendil getirdim. Elini güzelce sil. İkranur, yumurtadan sonra ne yapıyoruz?
İstiyorum.
Tamam, elini sil, bekliyoruz. Bekliyor arkadaşlar. Yumurtamızın sarısı. Yumurtamızın akı. Şimdi şekeri koyabilirsin İkranur.
Hepsini mi?
Sırayla hepsini koy İkranur. Şeker koyalım ki dondurmamız şekerli olsun. Tatlı olsun. Evet. İkranur, yumurtayla şekeri karıştırmak ister misin?
Hı hı.
Tamam, sen bilirsin. Karıştır bakalım. Evet arkadaşlar, yumurtamızla şekeri birbirine karıştırıyoruz. İyice karıştırıyoruz. İkranur size gösteriyor. Evet. Evet. Karıştır, karıştır, karıştır. Şeker. Evet. Evet İkranur. Kıvamlı oluyor mu?
Hı hı.
Kakaoyu ne zaman dökeceksin?
Birazdan.
Süt mü dökeceksin önce?
Hı hı.
Dök dök. Böyle azar azar mı dökmek istiyorsun? Ha, İkranur ben de bilmiyorum ha. Arkadaşlarla beraber ben de öğrenmiş oluyorum. Keşke bilsem, sana göstersem, söylesem.
Sonra
Bence hepsini dökmelisin İkranur.
dökemem. Tamam.
Hepsini dök bence. Sonra kakao dökeriz, sonra çikolata dökeriz. Evet, işte böyle. Şimdi karıştırıyoruz. Bir sağ, bir sol, bir sağ, bir sol. Evet, karıştırıyoruz. Evet. İyice böyle yumurtayla şeker, süt birbirine karışsın. İkram, kakaoyu ne zaman koyacağız içine?
Bence koymalısın ikranur kakaoyu.
Tamam, koyuyoruz.
Tamam. Hadi bakalım.
Hepsi, hepsini.
Arkadaşlar bakın, kakaoyu da koyduk üstüne. Bence hepsini koyalım.
Ha, hepsini koy.
Dondurmamız çok güzel olacak. Acaba herkese yetecek mi dondurma?
Ya, yeter, yeter.
Fazla fazla mı yapacaksın ikranur?
Ba- bakın tam da üç tane var.
Hmm, sanki biraz fazla var ikranur. Üçten fazla var gibi. İkranur kakaomuzun hepsini dökecek misin?
Hı hı.
Tamam. Kaşıkla mı koyacaksın?
Hı hı.
O da olur. O da olur. Çırpmayı unutma ama.
Tamam.
İyice çırp.
Evet arkadaşlar, ama iyi çırpmam gerekiyor.
Hepsini dök ikranur. İkranur, bence yeterli bu kakao. Daha dökme.
Tamam.
Yumurtamız çok kakaolu olmasın.
Hı hı.
Bence yeter. Ben bunu alayım.
Ben
İyice karıştır ikranur. İyice karıştır.
iyice kıvamını oldu.
Evet, kıvamına gelsin. Kıvamını kontrol edelim. Evet, koymadığımızda kaldı içine.
Bir çikolata.
Evet, bence çikolata da koymamız lazım içine ikranur. Koymak ister misin?
Hı hı.
O zaman koy.
Sonra donacak, sonra yiyeceğiz.
Evet, sonra buzdolabına koyacağız.
Sonra yiyeceğiz.
Donması için. Değil mi?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, şimdi çikolatamızı koyalım içine ikranur.
Hayır da elisi.
İşte çikolatanın erimesi lazım ikranur.
Hı?
En katısı çikolata olduğu için hazır karıştırılmışken o da karışsın içinde. Ben öyle diyorum.
Karışsın.
Sen bilirsin yani yine de. Yani karıştırmak için çok zaman harcayacaksın bu sefer. Biliyorsun geçen de öyle yapmamıştın. İkranur karıştırıyorsun. Evet arkadaşlar, biz dondurmayı e, biraz sonra bunu pişireceğiz. Çünkü çiğ yumurta var. Çikolatayı katacağız. Donması için buzdolabına koyacağız. Siz isterseniz çilekli, muzlu yapabilirsiniz.
Böyle şeyler de yapabiliriz. Yapabiliriz yani.
Biz bugün bunu yapacağız. Çikolatalı dondurma yapacağız. Arkadaşlar dondurmamız kıvamına geliyor yavaş yavaş. İkranur güzelce karıştırıp kıvamına getiriyor. Dondurma şey çikolatayı da eritmeye başladı bile. Şimdi birazdan bir tane daha atacak ikranur. Evet, attı. Onu da şimdi çiğniyor, eziyor iyice çikolatalı dondurma sosumuzun içinde. Karıştır, karıştır, karıştır. Karıştırıyoruz. Birazdan bunu fırına ver, şey ısıtacağız. Güzelce pişireceğiz. Sonra donması için buzdolabına koyacağız.
Evet. İkranur, çikolatalar eridi mi? Eriyor mu yavaş yavaş?
E, bu göremeyiz ki.
Hepsini atalım. Arkadaşlar hepsini atalım çikolatanın içine. Evet. Evet. Tabağımız boş kaldı. Ben alayım ikranur. Tabağı alayım ikranur. Rahat karıştır. Evet arkadaşlar. Eritene kadar karıştırıyoruz dondurma sosumuzu. İkranur, eriyor mu çikolatalarımız?
Yok, ediyor. Biz yiyeceğiz.
İkranur, çok sabırsızlanıyorum. Acaba dondurmamızın tadı nasıl olacak? Arkadaşlar siz de
Ben bunu internetten gördüm.
yapılışını mı gördün? Merhaba İkranur tekrardan.
Merhaba. Ben şimdi dolduracağım ve tekrar çalışmaya var. Donduracağım ve yiyeceğiz.
Buzdolabına atacağız İkranur. Ondan sonra yiyeceğiz. Arkadaşlar şimdi dondurmamızın son aşamasına geldik.
Aa, tutar mısınız?
Tabii ki tutarım. Evet İkranur. Şimdi bunu dondur oluş, do, kaynattığımız dondurmayı, pişirdiğimiz dondurmayı kalıplara döküyoruz. Buzdolabına koymak için. Donması için. Dök kızım İkranur. İkranur döküyor.
Koyamadım.
Hı. Kaldır kızım güzelce. Evet. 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 Güzelce koy. Evet. Oo. Tamamdır. Bir tanesini koyduk. İkranur, kaşığını da getirir misin? Onu da koy.
Batırıyorum.
Evet. Tamamdır. Şimdi bu tamamdır. Tamam, yeter. Şimdi bunu İkranur yerine koyabilirsin.
Buraya.
Arkadaşlar bunu kalıbımızın içine koyalım.
Buraya.
Tekrar bir boş kalıp alıyoruz şimdi. Evet. Ver kızım, tutayım onu da ben. Sen tekrar boşalt. Evet. İşte böyle. Kaldır kızım. Evet. Küçük sürahimizden pişirdiğimiz dondurma sosumuzu kalıbımızın içine koyuyoruz.
Tamamdır.
Şimdi de kapağını ve kaşığını kapatıyoruz. Tekrar dolaba koyacağımız kalıbın içine yerleştiriyoruz. Bir tane daha boşalalım İkranur.
Yerleştir.
Gösterelim arkadaşlara güzelce. Evet.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar böyle dondurmamızı koyuyoruz tekrardan. üç tane koyduk şu ana kadar. Kaldı üç tane.
Kaldı üç tane.
Evet. İkranur bize yardımcı oluyor.
Güzel oldu ya.
Evet ya.
Hemen batırıyoruz.
Evet ya. Evet. Çok güzel oldu. Bir dahaki sefere muzlu yaparız. Frambuazlı yaparız. Karamelli yaparız. Değil mi?
Hı hı.
İkranur tekrar boşal.
Bu dolu.
O dolu.
Bu dolu değil. Yavaş. Bu da dolu değil.
Şu boş galiba İkranur.
Şu boş. Şu boş.
Evet. Evet.
Hemen şöyle tutar mısın?
O batısın. Tamam. Sen güzelce boşalt. Evet arkadaşlar. Dördüncü kalıbımıza da koyuyoruz dondurmamızı. Güzelce akıyor. Nefis oldu galiba. Tadına bakamadık ama donduğu zaman, dondurma olduğu zaman güzel olacak.
Nefis.
Siz de yapın arkadaşlar evinizde.
Bu kadarcık yeterli.
Yapıp yapabilirsiniz. Evet İkram.
Aa, bitti.
Ben de bakayım. Göster bakayım. Aa, bitmiş. Tamam, bitmiş.
Anne, anne, anne bitti.
Az bir şey daha var sanki. Tamam, bitti.
Bitmeyi bekleyeceğiz.
Arkadaşlar biz dört tane yaptık. Sosumuzu ayarlayamamışız ama siz ayarlayın. Biz göz kararı yaptık.
Dur.
Tamam mı? Şimdi donmasını bekleyeceğiz. Merhaba kızım.
Ş- şimdi dondurma, dondurma elinde mi?
Elimde kızım, sana veriyorum. Al bakalım.
Aa,
Dün yaptığımız dondurmaları şu anda yeme zamanı.
şimdi ye, yiyoruz.
Yemeden önce ne yapıyoruz İkranur?
Ay, alıyoruz.
Söyle arkadaşlara. Hepsini alıyoruz. Olmuş mu diye kontrol ediyoruz. Aa, o boş mu İkranur?
Burası evet, boş.
E biliyorsun ki dün dört tane yapmıştık. Orada altı tane var. İki tanesi boş olmalı.
Donmuş olma.
Dört tanesi dolu.
Bu donmuş.
Evet, soğuk mu?
Evet.
Üşüme, tamam mı?
Tamam.
Aç bakalım şimdi.
Şimdi şimdi aç, açıyorum.
Evet, göster arkadaşlara.
Açıyorum.
Açtığını.
Oh. Ay çok şahane.
Aa, güzelce göster. Bakın arkadaşlar diye.
Bakın arkadaşlar.
Çok güzel bir dondurma olmuş. Kakaolu. Hemen yedin mi?
Hı hı.
Diğerlerine bakmayacak mısın?
Bakacağım bakacağım.
Bence hepsine bakalım teker teker.
Tamam.
Onu önce onu şey kalıbına koy. Hepsine bakalım teker teker. Sonra yeriz İkranur. İkranur baba diyor. Ne diyor? Onu koy, diğerlerini de aç diyor.
Tamam tamam. Tamam tamam öyle olsun.
Ama İkranurcuğum, arkadaşlara göstereceğiz ya dört tane nasıl olduğunu. Hı. İkranur, dondurma mı yiyorsun? Siz de evinizde yaparsınız de. De.
Evet, evet arkadaşlar, şimdi dondurmayacağım. Ben dondurmaya devam ediyorum.
Güle güle.
Şimdilik bay bay.
Şimdilik.
Siz de evinizde güzel güzel yapın. Tatlı tatlı yiyin dondurmanızı.
Ve hı hı. El, elinizi batsa da bir şey olmaz.
Evet, çok doğru.